Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere yeni bir deney hazırladık. Deney malzemelerimizi tanıtmadan önce asistanımızı buraya çağıralım. Karşınızda asistanım Rüzgar. Evet, evdeki 5. günümüz olduğu için siz de takdir edersiniz ki çok rahat günler yaşamıyoruz. O yüzden bir an evvel deneyimize başlasak iyi olur. Rüzgar, nedir bu hazırladığın?
Kılıç.
Kılıç, neyden yaptın kılıcını?
Lego.
Tamam, bunu şimdilik kenara koysak olur mu? Tamam. Her zaman olduğu gibi önce deney malzemelerimizden bahsedelim. Bir tane
Ölçü kabı.
ölçü kabı, içinde ne var?
Su.
Tamam. Sonra?
Cam bardağı.
Cam olmak zorunda değil ama kaç tane bardağa ihtiyacımız var?
3.
3 tane bardağa ihtiyacımız var. Ondan sonra bir de renkler, gıda boyalı ama bunları sulu boyayla da yapabilirsiniz.
Renkler.
3 tane de rengimiz var. Bunlar ana renkler. Neydi ana renkler?
Yellow.
Sarı.
Sarı.
Tamam. Her ne kadar bu turuncu gibi gözükse de aslında bu sarı, bu kırmızı ve mavi.
Kırmızı. Mavi.
Şimdi Rüzgar, senden istediğim şey şu. Ölçü kabındaki suyu hepsini buralarına gelecek şekilde bir doldur bakalım sırayla. Doldur, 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 doldur. Biraz daha. Tamam, bu bitti. Birinci bardağımız hazır. İkinci bardağımıza sıra geldi. Biraz daha, biraz daha, biraz daha. Tamam. Şimdi de üçüncü bardağımızı alalım. Tamam, harika. Şimdi istersen bunu kenara alalım. Şimdi bu suların içerisine bizler size bahsetmiş olduğumuz 3 tane ana rengi biraz biraz içine dökeceğiz ve böylelikle 3 farklı renk hazırlamış olacağız. Bunlar için hangisiyle başlamak istersin? Sarı, mavi yoksa kırmızı?
Kırmızı.
Kırmızıyla başlamak istersin. Tamam. Pipetimizi de aldık. Haydi bakalım, kırmızıdan alıyoruz. Ve de içine
Koyuyoruz.
koyuyoruz. Biraz daha koyalım. Her birine 3-4 tane.
Tamam.
İki.
2 etti.
Yetti bu.
Evet. Üçüncü ve
Dördüncü.
dördüncü. Tamam. Kırmızımız şimdilik hazır.
Bitti.
Hemen ardından hangi rengi istiyorsun seç?
Mavi.
Mavi istiyorsun.
I'm doing it in order.
Tamam peki. Bunu alalım. Maviyi al bakalım.
It's like blueberry.
Evet. Tamam. Yine buna da 4-5 tane yapalım.
My favorite color is blue.
2 oldu. <laughs> Haydi. 3. Ağzına da efekt yapıyorsun. Tamam. Bir tane daha yap. Tamam, harika. Ve şimdi sırada son rengimiz. O da
Sarı.
sarıyı alalım. Al bakalım. Çocuklar bu gıda boyalarını hazırlarken isterseniz toz boyaları kullanabilirsiniz. İsterseniz satılan hazır gıda boyaları var. Onlardan kullanabilirsiniz. İsterseniz sulu boyayla da hazırlayabilirsiniz bu renkleri. Haydi sarıyı yap bitirelim. 2, 3, 4. Tamam, süper. Hatta bu sarı bazen çok hafif olabiliyor. Ben biraz da böyle bir katkı yapayım buna. Tamam. Evet, 3 tane ana rengimiz hazır. Neydi bu ana renkler? Kırmızı, mavi ve
Kırmızı, mavi, sarı.
sarı. Önce ara renkleri bir konuşalım istersen. Yani bunları karıştırdığımızda hangi renkler onları olur, onları konuşalım. Ellerini indir ki herkes görebilsin seni. Kırmızıyla maviyi karıştırdığımızda hangi renk olur?
Bir göreyim böyle.
Böyle mi göreceksin?
Evet. Mor.
Mor olur. Tamam, süper. Peki kırmızıyla sarıyı karıştırdığımızda hangi renk olur?
Orange.
Yani turuncu.
Turuncu.
Peki kırmızıyı kenara aldık. Mavi ile sarıyı karıştırdığımızda hangi renk oluyor?
Yeşil.
Yeşil oluyor. Şimdi bunları hakikaten de bu renkleri karıştırdığımızda acaba ara renklere ulaşabilir miyiz? Onu deniyor olacağız. Bunun için de biz tuvalet kağıtlarından ya da kağıt havlulardan böyle 3 tane kağıt hazırladık. Bunların özelliği suyu çok iyi emiyor olmaları ve görelim bakalım suyu emdiklerinde bu iki renk birleştiğinde hangi renk oluşacak. O yüzden bunun bir ucunu maviye koyduk.
Hı.
Bakın hemen su yukarıya doğru çıkıyor. Diğer ucunu da sarının içine koyduk. Ve bu iki renk birleştiğinde göreceğiz ki ara rengimiz olan yeşil meydana çıkacak birazdan. Peki o zaman kırmızıyı da böyle alalım. Kırmızıyla istersen sen bir ucunu maviye koy bunun. Hı. Öbür ucunu da kırmızıya.
Is like a cycle.
Evet. Tamam. Bu iki renk birleşince ne olacak onu göreceğiz. Bir de sarıdan.
Kırmızıya.
Evet. Böyle bir aslında üçgen oluşturmuş olduk. Mavi ile sarı rengin birleşimini burada göreceğiz. Mavi ile kırmızının karışımını burada göreceğiz. Kırmızı ile sarının karışımını da burada göreceğiz. Bu deneyimiz için biraz beklememiz lazım. Herhalde böyle bir yarım saat sonra, bir saat sonra tekrardan bunu detaylıca görüyor oluruz ve bakarız acaba renkler karıştı mı karışmadı mı? Mesajımızı verelim. Hoşça kal diyelim. Diyelim mi? Ve çok önemlisi çocukların ve ailelerin nerede kalmaları lazım? Evlerinde kalmaları.
Evlerinde.
Önce hoşça kal ve evde kal diyelim mi? Mesajımızı verelim. Evet arkadaşlar, hoşça kalın ve evde kalın, güvende kalın, sağlıkla kalın.
Bye bye.
Bye. Evet arkadaşlar, deneyimizin sonuçlarına bir göz atalım. 3 tane ana renk hazırlamıştık Rüzgar'la birlikte. Bunlardan bir tanesi maviydi, diğeri sarıydı, diğeri de kırmızıydı. Bu üç ana renklerin daha sonra karışımlarını kontrol edelim dedik. Bir tane kağıt peçeteyi, kağıt havluyu maviden kırmızıya koyduk. Buradan mavi renkler emildi. Buradan kırmızı renkler emildi ve ikisinin buluştuğu yerde ara renk olan moru elde ettik. Burada mavi ve sarı vardı. Yine peçetemizde ikisinin buluştuğu yerde yeşil rengini elde ettik. Burada da sarı ve kırmızı renklerimiz vardı. İkisinin buluştuğu yerde diğer ara renk olan turuncuyu elde ettik.
Bir başka eğlenceli deneyde görüşmek üzere. Hoşça kalın, evde kalın.